Şunu alayım diyorum, ne diyorsun?
Bence güzel.
Hı.
Tuğçe iyi misin sen?
Evet iyiyim.
Sen az önce bize bir şey anlatacaktın. Sonra çektin gittin bulaşıkçıyla, ne oldu?
Pardon canım ya. Sana hesap vermeyi unutmuşum, kusura bakma. O değil de nerede bu Alize?
Arkadaşlar, size acayip bir haberim var.
Bir dakika, bir dakika. <laughs> Sen, sen kimden duydun?
Asıl sen kimden duydun?
Sana da mı Bahattin söyledi?
Bahattin kim? Gerçi sen de haklısın. Ayakları iyice baş oldu.
Ne diyorsun Alp ya? Başkaları da mı biliyormuş? Ay atanamayan Baha'ya bak sen, bir de sadece sen biliyorsun diyor.
Bir dakika, bir dakika. Babamın otelinde bulaşıkçı benden önce mi öğreniyor gelişmeleri?
E hani kankalar ya canım ha?
Doğru. Haklısın. Ama ben o ikisini postalamasını bilirim.
Alize ile Serkan'ı.
Alize mi? Tuğçe sen ne diyorsun Allah aşkına?
Ay asıl siz ne diyorsunuz? Kimden bahsediyorsunuz ya?
Serkan'la Alize'den.
Serkan'dan. Alize mi? Alize mi yaptı Serkan'ı teknik müdür?
Ne? Serkan teknik müdür mü oldu? <laughs>
Tuğçe sen neden bahsediyorsun? Daha demin demedin mi Bahattin'den duydum diye?
Hayır yok ya. Ben yanlış anlamışım neyse. Evet.
Tuğçe sen ne duydun Bahattin'den?
A- aman boş verin ya şu gereksizi. Siz olaya bakın, bizim bulaşıkçı terfi etmiş ha.
Dedeciğim, hadi evimize gidelim ha. Bak Alize de gelecek.
Yok dedeciğim, ben gelmiyorum. Ama siz istediğiniz kadar kalabilirsiniz. Rahatsız olan zaten kendisi gider.
Hay ağzın bal yapsın seni. Gitmiyoruz eve.
Dede, babaanne. Hadi ya. Yeter bu kadar tatil. Hadi abartmayın.
Yetmez. Burası benim kemiklerime çok iyi geldi. Hem burada güneş başka parlıyor.
Ya şuraya bak. Şu durgunluğa bak. Şu berraklığa bak. Harika ya, harika. Şu maviliğe bak ya. Çarşaf, çarşaf.
Dedeciğim, havuzda olduğun için olabilir mi acaba? Ha? Delireceğim ya. Gören de seni denizde zannedecek ha. Alize hadi bak sen hareketlenmeden bunlar kalkmayacaklar. Hadi eşyalarını alacaksan al gidelim.
Gelmiyorum dedim Serkancığım. Anladın?
Höş! Karışma gelinime. Gelmiyorsa biz de gelmiyoruz. O kadar.
Ya siz beni delirtmeye mi çalışıyorsunuz ya? Alize hadi dedim.
Ben de hayır dedim.
Benim güzel ailem.
Sizlere harika bir haberim var.
Kabus bu ya. Sürekli devam eden bir kabus bu yani.
Allah'ım biri bitiyor, biri başlıyor. Delireceğim.
Gerçi görünen köy kılavuz istemez ama ben gene de ilan etmek isterim. Sinem'le biz nişanlanıyoruz.
Aa! Ya ne dondunuz kaldınız? Ya düğün var, düğün, düğün.
Hayri bu yaşta ne düğünü? Söylediğine bak canım.
Ya görmüyor musun? Dalyan gibi kız, dalyan gibi. Niye düğün olmasın?
Bak Hayri amca beğendi seni.
Hayırlı olsun Nurettin Bey.
Aa! Olmaz öyle şey. Bayramda düğünde küslük olmaz. Barış bakayım dünürünle. Barış, Kadir.
Mutluluklar Nurettin.
Teşekkürler Kadir, sağ ol.
Tebrik ederim. E, o zaman hem barışmamızın şerefine hem de nişanınızın şerefine şöyle yarın akşam biz de güzel bir yemek yiyelim ha. Ne dersiniz?
Ne dersin karıcığım?
Yok canım, yani bırakın da önce biz bir sindirelim. Ee, şey yani önce biz bir aramızda kutlayalım. Sonra başka zaman şey yaparız.
Olur mu öyle şey canım? Tamam, yarın akşam dünürlerdeyiz. Görüyor musunuz bak, güzel haberler hep ardı ardına geliyor. İlk önce Sinem'ime kavuştum. Sonra dünürümle barıştım. Allah'tan başka ne isteyebilirim ki?
<laughs> Yani dua mı beddua mı belli değil abi. Alizeciğim, hadi sen de gideceğim de tatlım tam olsun. Ben hepten kalp krizi geçireyim.
E bize müsaade artık. Biz yavaştan gidelim. Görüşürüz Alize. Belki yarın sen de yemeğe gelmek istersin ha?
Öyle şey olur mu? Alize kızım da bizle beraber gelecek. Bugün hem aşıkların kavuştuğu hem de dargınların barıştığı bir gün.
Ee, sen ne diyorsun babacığım?
Dünya dönüyor ama benim etrafım.